Tarih boyunca özgür olma hevesiyle yanıp tutuşan insanlık uçmayı kendine hedef olarak belirlemiş. Uçma arzusuna ulaşmak için dünyanın farklı bölgelerinde çok sayıda deneme gerçekleştiren insanlar ilk kez on dokuzuncu yüzyılda bu girişimlerinin sonucunu elde etmiş. Havada durması istenen bir uçağın sabit bir kanadı olması gerekliliğini Lilienthal'in çalışmalarından öğrenen Wright kardeşler yaklaşık iki yüz farklı kanat modeli geliştirdiler. Bu kanatları bir rüzgar tünelinde denenmesiyle ilerleyen sürecin sonunda on yedi Aralık bin dokuz yüz üç tarihinde havalanan ilk motorlu uçağı icat ettiler. Orville Wright tarafından yapılan on iki saniye süren ve otuz yedi meylik olan ilk uçuş sonradan çok ünlenecek bir fotoğrafla kayıt altına alınmıştır. İlk jet motorlu uçak, bin dokuz yüz otuz dokuzda sunulan Alman Heinkel H yüz yetmiş sekizdi. İlk jet motorlu yolcu uçağı olan de Havilland Comet, bin dokuz yüz elli ikide tanıtıldı. İlk geniş çapta başarılı ticari jet olan Boeing yedi yüz yedi, elli yılı aşkın bir süredir ticari hizmettedir. Ülkemizde de havacılığa gönül veren tayyareci Vecihi Hürkuş da sadece Türk havacılık tarihinin değil, belki de tüm Türkiye tarihinin en ilginç simalarından birisiydi. Uçak yapmak isteyen Hürkuş, savaş sırasında Yunanlılardan kalan uçak malzemelerinden yararlanarak bin dokuz yüz yirmi dörtte ilk Türk uçağı Vecihi Kavı'yı yaptı. bin dokuz yüz otuzda Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralayarak üç ay içinde ilk Türk sivil uçağını, aslında ikinci uçağı Vecihi Yiv'ü inşa etmiş, günümüzde başkaca çalışmalar devam etmektedir. Gökyüzünde süzülen uçaklar, insan hayatını derinden etkileyen ve büyük bir hayranlık uyandıran araçlardır. İnsanlığın gökyüzüne olan merakını ve keşfetme arzusunu temsil eden bu mükemmel makineler, tarihin en büyük başarıları arasında yer alır. Zaman içindeki teknolojik ilerlemelerle birlikte uçaklar, dünyamızı değiştiren bir güç haline gelmiştir. İşte uçakların hayatımıza getirdiği büyüyü gösteren bazı ilginç noktalar. Zaman ve mesafe kavramının değişimiyle uçaklar, insanlığın uzun mesafeler arasında hızlı ve kolayca seyahat edebilmesini sağladı. Artık günler süren yolculuklar, birkaç saatlik uçuşlarla tamamlanabiliyor. Bu durum, kültürler arası etkileşimi artırarak dünya genelinde daha yakın bir bağlantı hissi yarattı. Halihazırda dünyanın en uzun seferleri Singapur Havayolları tarafından Singapur-New York arasında yapılıyor. on beş virgül üç yüz kırk dört kilometre süren en uzun ticari sefer, rüzgar hızı ve hava koşullarına bağlı olarak on sekiz saat yirmi beş dakikaya kadar çıkıyor. Hava ulaşımının ekonomiye etkisiyle uçaklar, ticaretin ve ekonominin küreselleşmesine büyük katkı sağladı. İş dünyası için hızlı ve güvenilir bir ulaşım aracı olmaları, uluslararası ticareti büyük ölçüde artırdı ve farklı ülkeler arasındaki işbirliğini güçlendirdi. Teknolojik inovasyonların öncüsü ile havacılık endüstrisi, teknolojik yeniliklerin öncülerinden biri haline geldi. Uçaklar için geliştirilen motorlar, malzemeler, navigasyon sistemleri ve güvenlik teknolojileri, diğer endüstrilere de ilham vererek genel teknolojik ilerlemeye katkı sağladı. Seyahat deneyiminin değişimiyle uçaklar, seyahat deneyimini tamamen değiştirdi. Artık dünya çapında farklı kültürleri keşfetmek, yeni yerler görmek ve insanlarla tanışmak çok daha erişilebilir hale geldi. Seyahat etme tutkusunu besleyen uçaklar, insanların hayal gücünü ve keşfetme arzusunu canlı tutuyor. Çevre ve sürdürülebilirlik mücadelesiyle son yıllarda havacılık endüstrisi, çevreye duyarlılık ve sürdürülebilirlik konusunda önemli adımlar attı. Yakıt verimliliği ve emisyon azaltımı gibi alanlarda yapılan çalışmalar, uçakların çevresel etkilerini azaltmaya yönelik çabaları gösteriyor.